Varis hemencecik ülser yaratmaz. Ama varis ilerler, hep ilerler, yıllar yıllar içerisinde aslında basıncın en yüksek yer olduğu bilek çevresinde doku değişmeye başlar. Bu doku değişirken önce böyle çok hafiftir, küçük küçük renk değişiklikleri olur, hafif kahverengi lekeler olur. Herkes çok fark etmeyebilir ama zaman içerisinde bu lekeler artar. Lekelerin başlaması dokunun bozulmaya başladığının işaretidir. Daha sonra dokunun elastikiyeti bozulur. Daha sonra dokunun cilt cilt altı dokusundaki gerçek doku kıvamı bozulur. Ve çok kolay bir şekilde en küçük bir travmada, küçücük bir kesikte, küçücük bir vurukla, bir ezilmeyle orada bir yara açılır ve yara şiddetle büyüyebilir. İşte bu aşamalara gelmeden, o renk değişikliğinin başladığı aşamalarda lütfen ve lütfen varisinizi tedavi ettirin. Ülserden korkmayın, hemen yarın olacak bir şey değildir. Ama yıllar içerisinde çok yavaş ilerlerken bu varis bana hiçbir şey yapmıyor diyerek tedavinizi ertelemeyin.